Gelmiş. Yani Cadılar Bayramı güncellemesi geldi bu. Böyle premium geçiş bileti gelmiş. Evet, böyle şeyler var. Evet. İsterseniz gezinmeye başlayalım. Burada <laughs> evet. Burada zırh parçaları buluyor. Ben siz nerede söyleyeyim mi? Ağaç evin, bu yeni gelen ağaç evin içinde. İnanmayan varsa kendisi girebilir yani. Burada Sky var. Ne diyor? Monster Lab'ın şimdi nasıl göründüğünü gördün mü? Pegasus adası çok benziyor ama orada bir şey farklı. Daha karanlık ve korkutucu bir versiyon gibi ama korktum. Evet. Bu arada kardeşimle oynarken ben de çok korktum. Cadılar Bayramı'na hoş geldin. Şeker mi şaka mı? Gizli bir bal kabağı buldun mu? Hem harika bir ödül verebilirler veya seni bir timsaha dönüştürebilirler. <laughs> Evet, espri şimdi. Ne diyor ya? Cadılar Bayramı yılın en sevdiğim zamanı. İnsanlara şakalar yapmayı severim ve hayaletlerden korkmam. Bu arada çevrede gördün mü? Yani biliyoruz ki gerçek hayatta hayalet diye bir şey yoktur. <laughs> Bilen bilir. İsterseniz içini gezelim. Evet, birinci katı böyle bir tane oda. İkinci katta bir. Buradan bir tane odası iki oluyor. Buradan üç. Telefon şeyinden bakalım bir. De buradan bakılmıyordu doğru. Evet. Şimdi bakıyoruz telefondan. Bir hata olmuştu. Galiba 3 oda diyor galiba. Bunda bug olmuş işte, ne yapayım. Neyse. Monster Lab oynamaya ne dersiniz isterseniz. Bir de robotu da değiştirdiler böyle halde. Size bazı eskiden gelmiş olanları göstereyim size, çok isterseniz. Böyle şekerler bunlar var. Kaşıklı kazan. Stick göz. Bunlardan 3 tanesini bal kabağı şeyini almıştım, size gösteririm. Nerede? Evet, işte bunlar. Bunları aldım. Bu ve bu. Güzeller değil mi? <laughs> İşte buradan asa yerine de gideceğiz. O asa yerine satılık olan şeylerden en sevdiğimi söylüyorum size. Bu asa ama balkabağı şeyden diyorum ama. Unicorn asası çok güzelmiş ama he. Bir de bu yıldız asası var. Bir de bunlarla alakalı bir alışveriş videosu yapabilirim. Böyle büyük kitabı ne güzelmiş. <laughs> 4x'en listesinde daha komik Sleeper istersek harika dönüştürebiliriz Monster High'ı. <laughs> Neyse. O kadar benim Cadılar Bayramı <laughs> böyle bir kıyafet tasarladım. Böyle bir karakter. Bence çok tatlı bir canavarımız bu. Evet, Zeynoş'umuzun yaptığı çok tatlı bir canavar. Saat 18:17. Şşt, hadi bakalım. Size Building'imi göstereyim. Bir tane Building'i. Halloween Games. Bugün güncelledim. İsterseniz bir kere biraz daha güncelleyebiliriz. Yerleri çim olsun isterseniz örneğin. Yani istiyorsanız. Böyle yaptım. Böyle şey var. Size selamlayan bir balkabağı. Ve gizli bir kamp. Böyle hikayeler oluşturabiliriz isterseniz. İlk önce içini gezelim. Korkunç yıkık dökük evin, korkunç ruhlu bir evin. <laughs> Böyle var. Bozulmuş oyunlar. Buradan. Vaa! Burada size selamlamak isteyen bir canavar. Burada da var. Mezarlıklar. Burada bunları birazcık daha geliştirdim. Örneğin bunu geliştirdim de bunu nereden çıktı? <laughs> Çıkarmamışım demek ki, neyse. Burada halı serdim. Burada. Yeni gelen bu vampir yatağı. Böyle tuvalet yeri. Ben yaptım. Bence çok güzel olmuş. <laughs> Ve işte burası benim odam. Aslında böyle bir odayı planlar böyle kötü kadınmış gibi böyle hikayeler kurabiliriz. Efsane falan. Evet, burada da benim büyü masam. Burası da benim yatağım. Yeni bir yatak koydum. Evet, çok tatlı bir çocuk. Burası teras. Evet, televizyonumuz da bu. Hı. Galiba fazla anlatmışım. Neyse. Artık birazcık daha da geliştirelim diyorum ben. İsterseniz emojileri göstereyim. Bu. Bir de bu. Bir de bu. Bir de bu 2001'de olan o vampir gülüşü.
Şimdi ise ne yapsak bilmiyorum da. Bir de kebeğin fikrim var. Buradaki yeniden düzenlemeyi düşünüyorum. Evet, güzel bir sürprize var mısınız? Bence zemini boyamak lazım. Çim gibi bir yere. Çimler lazım. Çim. Başka çim yapsa o gördüğüm çim yapabilirim. Nerede nerede? Ha, burada. Bence çok güzel oldu hem. Bence böyle daha güzel oldu çimlerle. Merhaba. Merhaba. Evet. Yorum geliyor mu? Evet, böyle yaptım. Daha da güncelleyecek bir şey var mı? Bakalım. Belki biraz daha ağaç koyabiliriz. Evet, buradan 32 tane Çin ağacı olması o sırada benim 12 tane Çin ağacı olması çok komik değil mi? Şunu kaldıralım. Evet. Ama sus. Ahmet.
Ay.
Ne yaptın yine kendin Ahmet?
Kim var canlı yayında?
Bak işte ama zaten
Aa, boklu kişiler.
Ahmet bak böyle davranma artık.
Sanki bizi biri duyuyor.
Yok şimdi. Allah'ım yarabbim.
Cart curt cart curt.
Yapma Ahmet.
Yürü git ya.
Yapma.
Ne haber kankalar? Sky.
Ya sus sus ya. Sus.
PKX'yi sevmeyen PKX'yi seven adam mıdır oğlum?
Yeter Ahmet, sen git ya bence. Gitmelisin bence Ahmet. Hadi git Ahmet.
PKX'yi seven adam mıdır oğlum?
Yani bir git ya Ahmet. Bana bulaşacağını başka bir odaya git.
Tamam. Kim var canlı yayında?
Kimse yok zaten Ahmet.
Götür. Zeynep. Uçmayan kargaya ne denir?
<laughs> Yap. Yine bu saçma sapan soruları
Neden uçmuyorsun denir.
Ya yeter Ahmet. Gerçekten yeter ya.
Uçmayan kargaya ne denir? Neden uçmuyorsun?
Var da benim.
Ya Ahmet artık sus ya, canlı yayındayız. Sus sus.
Ana öyle mi diyor? Nasıl kalmış?
Ya gerçekten yeter Ahmet ha.
Tamam sus zikki. Hadi kelime oyunu oynayalım bak. Ben bir kelime söyleyeceğim. Sen de onun son hecesiyle bir kelime söyleyeceksin.
Bir de keşke fark etmemişim.
Anladın mı? Bak ben masa dedim. Sağ, son hecesi sağ ile bir kelime söyleyeceksin. Elma. Ma harf. Ma hecesiyle bir kelime söyle.
Ahmet bak yeter gerçekten.
Mas. Örnek olarak masa. Söyle hadi.
Şimdi uzaktan bir yerde fotoğraf çekmem lazım.
Umurumda.
Ahmet sana seninle alakalı olmayan şey
Arkadaşlar seni izlemiyor ya. İzlemiyor kardeşim.
hem insan zor depresyona sokacağını. Kapıyı kapat, kapıyı kapat, tam kapat. Bak oldu yine. Bir dakika. Ay yanlış yaptım. Tekrardan giriyorum. Evet. Cadılar Bayramı güncellemesi geldi biliyoruz ki. Evet, tekrar düzenlemeye giriyoruz. Bir düzenlemeye.
Masa. Ben insan değil miyim ya?
<laughs> Allah'ım.
Ben insan değilim, kötü müyüm?
Ya sus Ahmet, sus sus.
Ne yaptım? Kimse var mı?
Yok zaten ama susman gerekir.
Umurumda mı? Umurumda değil mi? Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun.
Ahmet.
Abone olun demeyin mi? Abone de olmasınlar.
Ya.
Ha, öyle mi diyor?
Ya sus Ahmet ya.
Tamam sus. Bak ben de sustum, sen de sus. Karşılıklı.
Evet.
Otur. Ben oraya.
Farklı yere otur işte.
Ben buraya oturacağım. Anladın mı?
Evet.
Aklına soktum. Kimse var mı?
Yok hem Ahmet.
<laughs> Bir zahmet olsun.
Evet. Monster Lab'a girin arkadaşlar. Hiç korkunç değil. Tam tersi bize şey yapıyorlar.
<laughs> He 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 Ahmet. He he Ahmetciğim. Boşuna şaka falan yapmaya çalışma. Bak sus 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 sus.
Telefonu alabilir miyim? Namazını kılıp.